Kıymetli tarih severler, yeni videoda hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün günlerden altı Şubat. Kahramanmaraş felaketinin üzerinden tam bir yıl geçti. Ve bugün konuşacağımız konu aslında e, depremle ilgili değil, depremde tahrip olan, e, ağır hasar gören e, tarihi eserlerimizle alakalı. Aslında deprem hakkında daha önce bir eleştiri videosu yapmıştım. Bu yapacağımız video eleştiri videosu değil. Ama daha sonralarında tabi depremlere ara ara e, tekrardan değinmiş olacağız. Evet, e, depremin üzerinden bir yıl geçmesinden sonra bugün e, restore edilmek üzere olan, restore edilen bazıları birkaç tarihi eserimiz var. Tabi bu tarihi eserlerimiz altı Şubat'ta çok büyük hasar gördüler. Hatta büyük bir kısmı yıkıldı bunların. Tabi bunların içinde özellikle Hatay'da Hatay Meclisi var. Türkiye Cumhuriyeti'ne katılan Hatay'ın e, en eski meclis binası. Türkiye'ye katılma kararı bu mecliste alınmıştı. Ve o meclis bugün maalesef büyük hasar gördü ve şu an berbat bir durumda. Ama e, restore ile tekrardan eski haline getirileceğini umuyoruz. Ta, oradaki tarihi eserlerimizi tekrardan gün yüzüne çıkarmamız gerekiyor. E, tabii e, orada birçok bina yıkıldı. Bunlarla birlikte o tarihi eserlerimizi ayağa kaldırmamız lazım. Antak- Antakya Rum Ortodoks Kilisesi e, deprem olduğu zaman orada bir takım ikonalar ve kilisenin e, bir takım kutsal eşyaları Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından oradan kurtarıldı ve e, şu an ayağa kaldırılması gereken yapılardan biri. Hatay'ı komple ayağa kaldırmamız lazım. Yani aslında sadece tarihi eserler değil, oradaki binaları tekrardan ayağa kaldırmamız lazım. O şehri ayağa kaldırmak gerekiyor. Büyük bir kısmı yıkıldı o şehrin, Hatay'ın. Kadim Hatay'ın büyük bir kısmı yıkıldı. Ve Hatay aslında bir ova bölgesi. Ovaya kurulmuş bir şehir. Ve iki büyük deprem geçirdi tarihte Hatay. Biri Roma İmparatoru Trajanus, biri de Justinianus döneminde. Ve bu şehir tekrardan kuruldu. Hatay'ı tekrardan kurmak için hala elimizde fırsat var. Hatay'ı tekrardan ayağa kaldırabiliriz. Evet. Bir diğer e, Hatay'daki eserimiz de Habib, Habibi Neccar Camisi. Anadolu'nun ilk camisidir. E, ve Müslümanların oraya yaptırdığı ilk cami Habibi Neccar Camisi. Resimlere baktığınız zaman kubbenin büyük bir kısmı yıkıldı. Kubbesi yıkıldı bu caminin. Anadolu'nun kadim camilerinden birisidir Habibi Neccar Camisi. O caminin de tamamen e, ayağa kaldırılması, tekrardan e, ibadet edilir hale getirilmesi gerekiyor. Evet, Hatay'daki durum böyle. Gaziantep'te depremin vurduğu yerlerden biri Gaziantep. Gaziantep'teki Gaziantep Kalesi'nin surlarının bir kısmı yıkıldı. Tabi restorasyon çalışması da başlatıldı. Ee, bazı tarihi eserlerimiz, Hatay'daki bazı tarihi eserlerimiz ya da Antep'teki e, hasar gören şehirlerdeki eserlerimizin bazıları taşındı. Muhtemelen geri getirilecek tekrardan. Ee, özellikle depremin vurduğu yerlerden biri olan Hatay. yedi nokta yedilik ardından yedi nokta dörtlük depremlerle sarsıldı. Ee, Kahramanmaraş özellikle Dulkadiroğlu, Dulkadiroğulları'nın e, en önemli kentlerinden biri. Ve burada Kahramanmaraş Ulu Camisi var. Bu cami de büyük e, hasar gördü. Ve bu camide aslında e, restore edilecek olan camilerden biri. Aslında her ne kadar iki üç tane tarihi yer saysak, eser saysak e, azdır. Ama e, birçok camimiz, birçok medresemiz, birçok e, kalemiz, birçok şehrimiz, birçok ev maalesef bu depremde çok büyük zarar gördü. Yani şehir resmen dümdüz edilmiş halde. Kahramanmaraş olsun, Nurdağı olsun, Hatay olsun, e, Antep olsun. Yani o bölge şehirleri dümdüz edilmiş halde resmen. Ama bu şehirleri hala ayakta tutmak, hala ayağa kaldırmak için bir fırsat var. Depremin üzerinden bir yıl geçti. Belki bu acı hiç dinmeyecek, hep taze kalacak. Ama o şehirleri tekrardan yaşanabilir hale getirmemiz gerekiyor. O şehirler tekrardan depremden önceki günlerine geri dönmesi gerekiyor. Bunu özellikle vurgulamak gerekiyor, deprem gerçeğini. Çünkü sağlam yapılmayan binalar, hatta restore edilmeyen tarihi eserler maalesef yıkılmaya yüz tutuyor. Ve e, Dulkadiroğullarından miras kalan Kahramanmaraş'ın, Sütçü İmam'dan miras kalan Kahramanmaraş'ın, ardından E, Türkiye'nin en kadim şehirlerinden olan Hatay'ın, Antep'in e, aslında tekrardan e, depremden önceki haline geri getirilmesi gerekiyor. Çünkü bu şehirler bize miras kalmış. Yüzyıllardan beridir o şehirlerde yaşam vardı. Şimdi bu yaşamı direkt bırakıp insanların e, oradan direkt gitmesi hakikaten şehri bomboş hale getirecektir. Yani oraya ge- tekrardan geri dönüşler, göçler başlamış olsa gerek. Yani bize miras kalan o şehirleri tekrar ayağa kaldırmak, e, o binaları tekrardan eski haline getirmek artık Türk milletinin bir vazifesidir ve yöneticilerin vazifesidir. Bu şehirleri tekrar ayağa kaldıralım. Tarihi eserlerimizi ayağa kaldıralım ve o şehirlerde tekrardan yaşamı hakim kılalım diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan sevgilerimi, saygılarımı sunarım.